Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekeceğiz. Yanımda Ar Armen Nehir var. Ee, uzatmadan hemen maça geçelim arkadaşlar. Bu a, yanlışlıkla buraya açtım ya, istekleri kabul etmiyorum. Hesap hesap
Ama tabi e, arkadaşlar tabi sizin isteğiniz gelince hemen kabul edebiliriz. İsimlerimiz de Acar Pro Pro bir de Baba Baba Pro otuz bir arkadaşlar.
<laughs>
Safi ve ben hmm,
Ben hemen görev karakterini seçiyorum. Ben hemen Karalık Karalık seçeceğim.
ben hazır dedim.
arkadaşlar bu e, tekrar dediğim gibi arkadaşlıkları kabul etmiyorum ben.
Kayla. Ama siz tabi atarsanız yorumlara isminizi yazarsanız tabi kabul, kabul ederiz.
Arkadaşlar e, Nehir'in dediği gibi şeyle olmuyor. Hadi arkadaşlar Supercell I D'ye bağlanın. E, abim bana hediye etti. Şu an King hesabı da burada. Şu an maça geçtik. Çok boş yapıyorum. Biraz bu arada dün de bizim doğum günümüzdü Nehir'le. Doğum...
Bir doğum günümüz kutlu doğum günümüz kutlu olsun alırız arkadaşlar.
Hadi başlayalım.
Bugün kutlayacağız çünkü Cuma günü herkesin işi olabilir.
Bir de arkadaşlar şey e, her like ve abone e, doğum, doğum günü
Şurada birisi var ben.
Armen sana şaşıracağım bir şey söyleyeyim mi?
hediyesi olsun.
Söyle.
Bir Mart bizim doğum günümüz ya. Bizim hocanın da doğum günüymüş.
Ama İngiliz.
Ya bir vuramadım ya.
İngilizce hocanın. Yedik galiba arkadaşlar.
Dedik dedik.
Yani bu maç belki kötü.
Neyse arkadaşlar daha yeni başladık. Ee, yanımda tabi Acar abim ve Gürkan da var. Onlar video çekmek istemedi de onlar da bize gelmek istedi ama arkadaşlar ee, hey
Dedik.
videoya yer kalmadığı için beşli savaş topu falan olsaydı
Arkadaşlar ama bu videodan sonra şey gelebilir, ne derler?
Merhaba.
beş kişilik gelebilir.
bu sefer V S
Ve beş
Ya arkamdaymış.
atabiliriz ama
Zaten canım da çok az.
Hmm. Hiç kullanmıyorum.
Ya.
Gol oldu gerçekten ya.
Olmadı.
Oldu bak, kesinlikle ben tuttum. Bilerek verdim. Ve bilerek öldürdüm.
İleri ve oynayın ya. Of.
İleri oynuyor.
Ver Arben ver. Hayır.
Hayır.
<laughs> Hayır. Arkadaşlar hayır. Ya. Arben atlasın.
Ben de bu. Al.
Bir.
Hayır. Al.
Oh gol be. Nasıl direkt oldu ya?
Bir şey diyeceğim, siz nasıl atamadınız? Ben ona şaşırdım.
Bilmiyorum. <laughs> Hadi bak. At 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 at. At gitsin.
Bir şey diyeceğim, o neden önünü boş bırakıyor ki? Korkuyor, kaçıyor.
Noob çünkü. Of maşallah arkadaşlar, bereketli düşman öldü.
<laughs>
Uy.
Tam yere geldiğim an hazıra verdim.
Uy.
Arkadaşlar bugün bir tane daha video atacağız. Ee, bu sefer V S yapacağız. Gürkan, Arben, Nehir V S ben ve Acar abim. Ee, Acar abimin bir de şey işi var.
Ben neden Niye ben oluyorum?
Ee, istiyorsan
Sabah da öyle oldu.
tamam istiyorsan başka yaparız. Evet arkadaşlar maça başlıyoruz.
Bir şey diyeceğim. Gürkan o telefonu babanı arayabilir misin?
Arasana be.
Sor. Acar abi. Acar abi bir telefonu bıraksana.
Dun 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 dun.
Frank'in ben vuruşlarını hiç sevmem. Leon'u da o kadar fazla sevmem. Çok gıcık ediyor. Ya ananı.
<laughs> Küfür et.
Oy. <laughs> Dojlamak istemiştim böyle.
Gel. Gel babacığına. Adamlar geliyor mu? Dur bak şimdi yanında doğacağım.
Ben de.
Attırmayacağım.
Hani attırmayacaktın? Eltoş ya. Bu arada her zaman aynı yerde bir şey yapıyor bu.
Gel bakayım.
Merhaba. Lan Leon yedik yedik.
Yedik galiba, değil mi? Aa yemedik.
Hayır yemedik.
<laughs> Vuş.
Ya.
Sizin yüzünüzden.
Yüzümden diye bir şey yok.
Adım o kadar güç.
Neyse arkadaşlar video bu kadar fazla yapmak bir de beşli beşli yapacağız ya.
Nasıl lan? Ha, doğru.
Arkadaşlar video bu kadar. Kanala abone olmayı, bildirimi açmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Rüzgar.